Ben inanıyorum yani eninde sonunda ben o mesleğimi, o üniformamı giyeceğim. Bundan zerre kadar şüphem yok. Bu süreçte en ağrıma giden şey hani meslekten ihraç edilmemden ziyade, hani cezaevine girmemden ziyade, yani bunu içtenlikle söylüyorum. Amcam oğlunun düğününü yaptı, beni davet etmedi. Yani bu benim çok ağrıma gitti. Ama ben 15 Kasım günü görevdeyken eşini, çocuğunu bana emanet eden arkadaşlarım 16 Kasım sabahı ben açığa alındığım zaman eşine dediği cümle şu: o teröristlerle konuşmayın. Ben 7,5 yıl memurluk yaptım. 7,5 yıllık süreçte hiç kimse bana şunu diyemez. Hani sen de görevini yapmadın. Hani yaşadığımız süreci tek kelimeyle değerlendirmek gerekirse varlık içinden yokluğa mahkum edildik. Devletimize de kırgınlığımız yok, küskünlüğümüz yok, çevremizdeki insanlarımıza da yok. Bizim tek kırgınlığımız insanların hani yaşadığımız çevredeki yakın akrabalarımızın, arkadaşlarımızın bizi anlamamasına. Hani ben TOMA kullanıyordum. Yazın o sıcağında biz aracın klimasını çalıştırmıyorduk. Mazot yakacak, devletin mazotu boşa gidecek diye. Niye? Kazım'ın, Mehmet'in, Ahmet'in rahatlığı için devletin mazotu boşa gidecek diye. Evet, benden vukuatlı bir adam çıkar. Hani polis olmasaydım benden vukuatlı bir adam çıkardı. Olay çıkartan, hani sokaklarda şey yapan, kavga dövüş yapan o tip bir insan çıkardı. Ferdiyimdir. Ama hani terörist çıkmaz. Hani çok geç olmadan sapla samanın bir an önce ayırt edilmesi lazım. Yani insanlar sağlığını kaybediyor, hayatlarını kaybeden var, aile düzeni bozulan var. Hani bunların olmaması, bunların ahını almadan bu işlerin düzelmesi lazım. 2009 polis okulu mezunuyum. 2009-2011 İzmir Çevik Kuvvet, 2011-2014 Van Çevik Kuvvet, 2014'ten ihraç olana kadar Sivas ile Altınyayla İlçe Emniyet Müdürlüğü, İlçe Emniyet Amirliği'nde polis merkezinde görevliydim. 16 Kasım sabahı açığa alındık. 22 Kasım sabahı ihraç olduk. 6-7 günlük bir süreç içerisinde. Devamında cezaevine, Sivas cezaevine tutuklanarak orada bulunduk 15 ay. Daha sonra tahliye oldum. Tahliye olduktan sonra bir gün sonra Kayseri'den bu taraflara rızkımızın peşinde koşmaya geldik. Süreç bizi buraya kadar getirdi. Bundan sonra ne olur ne biter tabii onu bilmiyoruz. Yaşayıp göreceğiz. Evet. İthamlar çok hani ağrımıza gitti. Yok şucu, yok bucu, yok şöyle, yok böyle. Hani terörle mücadele ederken terörist konumuna düşürdüler. Hani çocuklara bunu izah etmekte zorlandık. Hani Çocukları geçtim en yakınımızdakilere. Amcamıza, dayımıza, annemize, babamıza, halamıza, teyzemize bunları izah ederken zorlandık. Hani herkesteki algı şu. Ya seni biliyoruz. Ama. Hani bir ama var yani orada. Hani bu amayı yıkamadık. Seni biliyoruz ama. Hani aması yok yani bu işin. Hani ben yine söylüyorum. Zerre kadar kendimden şüphem yok. Eşimden şüphem yok. Hani ithamlar hani söylendi. Hani yargılama devam ediyor. Hani eninde sonunda hak yerini bulacak. Hani onların ne söylediğinden ziyade biraz önceki dediğim gibi yani Rabbimin ne söylediği önemli. Hani biz buna inanıyoruz. Ona teslimiyetimizi verdik. Hani yaşayıp göreceğiz. Acı verici mi? Gerçekten çok acı verici. Acı vermesinin sebebi hani çocuklarımız hani küçük. Onlara izah edemedik. Bizler yaşadık. Hani iş imkanı olsun, sosyal imkanlar olsun her yönüyle kısıtlamaya gittik. Hani yaşadığımız süreci tek kelimeyle değerlendirmek gerekirse hani varlık içinden yokluğa mahkum edildik. Bunda da vardır bir hayır diyoruz her zaman olduğu gibi. Ama şunu içtenlikle söyleyebiliyorum. Hani biraz önce de konuşmuştuk siz de yolda gelirken. Hani Rabbimin hikmetleri sonsuz. Verdiği, vereceği. Hani hikmetler o kadar sonsuz ki biz yaşadıkça bazı şeylerin değerini daha çok anlıyoruz. Hani insanlar işini kaybetmeden önce işinin kıymetini, sağlığını kaybetmeden önce sağlığının kıymetini bilmiyorlar. Eskiden polis, bir müddet 15 ay Sivas cezaevi misafir ettiler. Daha sonra tahliye oldum. Şimdi taksicilik yapıyorum burada.
Evet.
Yani çok şükür. Ağaç kökü yemedik ama Rabbime şükürler olsun. Her türlü nimetten faydalanıyoruz. Şimdi taksicilik yapıyorum burada. Hani yine severek yapıyorum. O dönem polislik yapıyordum. Yine severek yapıyordum. Hani saygı duyuyorum işime. Hepsinden önemlisi. Helal rızkımın peşindeyim. Hani kimsenin 3 kuruşunda 5 kuruşunda gözümüz yok. Elhamdülillah. O yönden rahatız. Vicdanen de, kafa olarak da huzurluyuz. Eşimle de aynı mesleği paylaşıyorduk. Şimdi o da ev hanımı. Hani süreç bizi buraya getirdi. Bundan sonra nereye gideriz, ne yaparız onu biz de bilmiyoruz. Yaşayıp göreceğiz. Bu süreçte en ağrıma giden şey hani meslekten ihraç edilmemden ziyade, hani cezaevine girmemden ziyade, yani bunu içtenlikle söylüyorum. Amcam oğlunun düğününü yaptı, beni davet etmedi. Yani bu benim çok ağrıma gitti. Hani bu benim çok ağrıma gitti. Hani Yani amcam yani sonuçta babamın yarısı. Hani oğlunun düğününü yapıp beni çağırmaması bilmiyorum bana çok koydu. Hala içimde bir ukde olarak duruyor. Ya zaten ben şöyle söyleyeyim, hani sosyalizasyon çevrede sıkıntı yaşayacağımı düşündüğüm için ben Kayseri'den ayrıldım. Çünkü insanların sözleri, söylemleri, yaptıkları rencide ediyor bizleri. Öyle olunca da hani oradan, o ortamdan uzaklaşmak en güzeli. Onun için de bu taraflara, hani rızkımızın peşinde bu taraflara geldik. Burada bir rızık kapısı açıldı. Burada devam ediyoruz. Eskiden yaptığımız işler suçluları kovalamaktı. Hani suçluları bulup getirmekti. Şimdi taksicilik yapıyoruz. İşin en acı tarafı da bu zaten. Hani insanların nereye gittiğini, ne yaptığını biliyorsun ama elinden hiçbir şey gelmiyor. Öyle olunca da canımız yanıyor. Yani sonuçta bizim de büyüyen çocuklarımız, büyüyen evlatlarımız var. Abi umutsuzluk bizde yok. Biz her zaman umutluyuz. Umutsuzluk bizim inancımızda yok. Müslüman her zaman ümit vardır. Ümit var olmalıyız. Yaşanılan bu süreçler geçecek. Eninde sonunda doğru yanlış ayrılacak. Şu an belki kızıyoruz, belki öfkeliyiz, belki sinirliyiz. Ama bugünlerin biteceğinden de zerre kadar şüphemiz yok. Hani hak yerini eninde sonunda bulacak. Gün gelecek. Hani ben inanıyorum yani eninde sonunda ben o mesleğimi, o üniformamı giyeceğim. Bundan zerre kadar şüphem yok. Ha bu 3 ayda olabilir, 3 yılda olabilir, 10 yılda olabilir. Benim için sürenin bir şeyi yok, önemi yok. 2016 Kasım'da ben ihraç oldum. İhraç olduktan sonraki gün nasıl ümitliysem hala ümitliyim. Değişen hiçbir şey yok benim için. Ya üniformalı hani çarşıda gezerken işte bazen denk geliyoruz üniformalı arkadaşlara falan. Hani onları görünce içim yanıyor mu? İçim yanmıyor aslında. Ama hani bir burukluk oluşuyor. Hani çünkü onlarlık da bir şey yok. Hani mümkün mertebe onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Taksiciyim sonuçta. İşim bu artık. Hani ne kadar da olsa bir hayatın bir gerçeği var. Ben şu anda taksiciyim. Polis değilim. Ama mümkün mertebe polislere de bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sordukları bir olay olur, konu olur, taşıdığımız yolcuyla ilgili bir problemli bir yolcumuz olur. Hani elimizden geldiği kadar bilgi vermeye çalışıyoruz onlara da. Hani bizim kırgınlığımız yok kimseye Ahmet Bey. Hani hiç kimseye bir kırgınlığımız yok. Hani devletimize de kırgınlığımız yok, küskünlüğümüz yok. Çevremizdeki insanlarımıza da yok. Bizim tek kırgınlığımız insanların hani yaşadığımız çevredeki yakın akrabalarımızın, arkadaşlarımızın bizi anlamamasına. Hani biraz önce sormuştunuz. Hani bu süreçte hani içinizde en çok sizin canınızı acıtan olay ne diye. Birincisini söyledim işte, amcamın oğlu düğün yaptı. Amcam beni davet etmedi. Bu kenarda dursun. Hani bu aile içi bir meseleydi. Ama ben 15 Kasım günü görevdeyken Hani eşini, çocuğunu bana emanet eden arkadaşlarım 16 Kasım sabahı ben açığa alındığım zaman eşine dediği cümle şu: o teröristlerle konuşmayın. Yani bir gece önce bana eşini çocuğunu emanet ediyordun sen. Hani bir gece sonra ne değişti? Yanlış anlamayın, ben yine hala aynı Kazım'ım. Değişen hiçbir şey yok. Ben yine aynıyım. Hani ben yine Kayseriliyim. Yine Kayseri Bünyanlı Kazım'ım yani. Değişen hiçbir şey yok benim hayatımda. 10 yıl önce de bu böyleydi. Allah nasip ederse bir 10 yıl sonra da bu böyle olacak. Ben 7,5 yıl memurluk yaptım. 7,5 yıllık süreçte hiç kimse bana şunu diyemez. Hani sen de görevini yapmadın. Hani o çözüm sürecinden önceki süreçlerde Van'daydık. Çevik kuvvetteydim. Hani o çetin dönemlerde sokakta insanların yürümeye korktuğumuz dönemlerdi gerçekten. Ama o günler geçti. Bu günler de geçiyor. Ama çevremizdeki insanlara baktığım zaman ben her zaman diyorum, Anadolu'nun gerçekten gariban insanları. Hani yok yani. Ben kendi çevremden biliyorum. Kendi köyümden biliyorum. Hani gariban yok yani, başka seçeneği yok. Bir şekilde babası ineğini, tarlasını satmış, okutmuş. Hani bir şekilde bir yerlere getirmiş. Ama sebepsiz yere, hiçbir sebep olmadan, hiçbir sebebe dayandırılmadan bir gecede bütün emekler, bütün her şey elimizden alındı. Vallahi Kazım Yalçınkaya'dan terörist olur mu? Hani bu bana sorduğunuz bir soru. Şöyle söyleyeyim, hani kendi adıma benden terörist olmaz. Ha, bu itham yapıştırıldı ama şunu söyleyebilirim. Hani benden, hani çevremde tanıdığım arkadaşlarımdan, eşimden, dostumdan, hani gördüklerimden çok iyi bir vatanseverdik. İşini hakkıyla yapan. Hani göreve geldiği dakika itibariyle ve görevi bırakacağı saate kadar işinin hakkını veren. Hani ya ben şunu söyleyeyim, hani terörist olur mu diyorsunuz? Ya bizler karakolda çalıştığımız dönemde hani karakolun prizinde telefonlarımızı şarj etmemeye özen gösteriyorduk. Devletin hakkı var, yetimin hakkı var diye. Yani bunları yaşadık biz. Ve benden kat ve kat daha fazla dikkat eden arkadaşlarım vardı buna. Hani yazın o sıcağında ben görev yaptığım çevik kuvvette hani ben TOMA kullanıyordum. Belki TOMA'yı bilirsiniz, işte kamyon su sıkan. Yazın o sıcağında biz aracın klimasını çalıştırmıyorduk. Mazot yakacak, devletin mazotu boşa gidecek diye. Niye? Kazım'ın, Mehmet'in, Ahmet'in rahatlığı için devletin mazotu boşa gidecek diye. Biz bunlara dikkat ediyorduk. Hani biz devlete bu kadar zarar vermemeyi düşünürken hani bir gecede bizi Hani bu ithamla yerle bir ettiler. Hani 15 Temmuz gecesi ben Didim'de tatildeydim eşimle. Gece saat 2'de haber geldi. Ben 3'te yola çıktım. Sabah ben görev yerime vardım. Hani buna görevimin başındaydım ben 16 Temmuz sabahında. Yine diyorum, yine diyorum, hani biraz önceki sorduğun soruya. Benden terörist çıkmaz. Evet. Ha, çevremde tanıdığım insanların içerisindeki de en şey benimdir. İradesi zayıf olan insan. Buna da şeyimdir yani. Kefilimdir. Ben biraz ferdiyimdir. Ha. Deseniz ki senden vukuatlı bir adam çıkar mı? Evet, benden vukuatlı bir adam çıkar. Yani polis olmasaydım benden vukuatlı bir adam çıkardı. Olay çıkartan, hani sokaklarda şey yapan, kavga dövüş yapan o tip bir insan çıkardı. Ferdiyimdir. Ama hani terörist çıkmaz. Gerçekten koymuştu. Hani içimize oturmuştu. Zor gelmişti. Ama yaşadıkça yaşanılan süreç, hani her şerde bir hayır var diyor. Biz de ona inanıyoruz. Her şerde bir hayır olduğuna. Sonuçta buraya kadar geldik. Belki daha iyi günler bizleri bekliyor. Belki daha güzel günler bizleri bekliyor. Bunu bilemeyiz. Çocuklara anlatacak çok fazla bir şey yok. Zaten hani okula gidiyorlar. Okulda her şeyi anlatılıyor. Hani çocuk geliyor okuldan. Hani ben onun üzerine hiçbir söz söylemiyorum. Ya bunu küçük oğlum bilmiyor. Hani o dönemi anlamıyor ama büyük biliyor. Hani büyük de yaşanan süreci de biliyor. Neler olduğunu da biliyor. Onunla konuştuk. Hani okulda da malum derslerden okullar başlamadan önce bu süreç anlatılıyor. Ha, anlatılsın. Onlar da öğrensin. Hani ben orada değilim. Ama tek bildikleri benim yaşantımla benim çocuklarım beni örnek alıyor en azından. Hani beni ilgilendiren kısmı burası. Hani kimin ne anlattığının bir önemi yok. Hani o süreç, hani yaşanılan 15 Temmuz sürecinden sonra hani Anadolu'nun gariban insanları bir anda terörist oldu. Şunu isteriz. Hani her zaman da diyorum. Evet, bir suç varsa ortada ki görünen var. Bir ortada bir 252 insanımızın ölümü var. Yaralılar var. Ama bunu yapanların ortaya çıkartılması lazım. Ve en ağır cezayı almaları lazım. Hani benimki gibi Anadolu'nun gariban insanlarının değil. Hiçbir şeyden haber olmayan gariban insanların değil. Hani Allah'ın dediğinden başka hiçbir şey olmuyor. Hani yiyecek bir tas yemeğimiz, içecek bir kap suyumuz varsa nerede olursa olsun orayı göreceğiz, bulacağız bir şekilde. Geçim sıkıntısı yaşadık mı? Şöyle söyleyeyim. Hani ihraç olduktan sonra bir Kasım'da ihraç oldum. Şubat'ta tutuklandım. Bir 3 aylık bir süreç var orada. Aşağı yukarı 3-3,5 aylık bir süreç. O süreçte zaten hani olaylar sıcağı sıcağına geliştiği için çok fazla bir şey anlamadık.
Ben 15 ay içerideydim. Eşim dışarıdaydı çocuklarla beraber. Hani o dönemde aile desteğiyle ayakta kaldık. Hani ihraç olduk. Cezaevinden çıktıktan sonra da ben rızkımızın peşinde yani çalışmak için geldim. Şu anda da çalışıyorum zaten. Hani ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Çok fazla bir geçim sıkıntısı yaşamadım. Ama çok zor durumda olan gerçekten tanıdığım insanlar da var. Ha, elimizden hiçbir şey gelmiyor, yapamıyoruz. Topluma şunu söylemek istiyorum. Hani kendileri de çok iyi biliyor Anadolu'nun, bizlerin Anadolu'nun gariban insanları olduğumuzu. Hani bizim darbeymiş, hükümeti devirmekmiş, işte suikast yapmakmış, bu tür şeylerle işimizin olmadığını onlar da çok iyi biliyor. Hani toplum artık şunu istiyorum ben. Ya bildiklerini, gördüklerini söylesinler. Gerçekten bugün 140 bin tane KHK'lı var. Aileleriyle birlikte 2 milyona yaklaşıyoruz. 2 milyon insandan hangi olaya, hangi vukuata karışılmış, hangi toplumsal bir eylem yapılmış, nereye zarar verilmiş, hangi devlet kurumuna zarar vermişiz ihraç olduktan sonra. Hani bunları bir görmeleri gerekir. Ha devlet büyüklerine gelince de hani her zaman diyorlar ya işte sapla samanı ayırt edeceğiz. Hani çok geç olmadan sapla samanın bir an önce ayırt edilmesi lazım. Yani insanlar sağlığını kaybediyor, hayatlarını kaybeden var, aile düzeni bozulan var. Hani bunların olmaması, bunların ahını almadan bu işlerin düzelmesi lazım. Devlet adaletli olduğu sürece devlettir. Adaleti uygulamakla mükelleftir. Ha bugün başımızdaki iktidar gider, yarın bir başka iktidar gelir. Aynı şeyler onlar için de geçerli. Herkesin adaleti sağlaması gerekir bize. Adaletin olmadığı yerde zulüm vardır. Adaletin olmadığı yerde mağduriyet vardır. Ha, biz mağdur muyuz? Kendi adıma konuşayım, ben mağdurum evet. Hani o cezaevi sürecini, hani vakit olsa anlatmak isterim. Nasıl tutuklandım, ne yaşadım. Yani o süreçler çok farklı bir süreç. Hala o sürecin devamı geliyor. Sıkıntılar oradan geliyor. Hani bir an önce ben şunu istiyorum. Evet, benim bir suçum varsa delilleriyle ortaya konsun. Ben cezamı çekeyim. Ama suçum yoksa da beni görevime iade edin. A mahkemesinin beraat verdiği olaya B mahkemesi ceza veriyorsa burada bir adalet yoktur. Hani hukuk evrenseldir. A ilinde suç olan şey B ilinde suçtur. B ilinde beraat olan şey A ilinde de beraat olması gerekiyor. Hani bizim yargılanma esasımıza baktığımız zaman, hani ben bunu her zaman diyorum. Ben bunu iktidar partisi mensuplarına da söyledim. Ya gelin dosyayı alalım, inceleyelim. Hani ya benim suç olan hangi eylemim var? Bu olmadığı müddetçe yani mağduriyetler artacaktır.
İnsanlar zor durumda. Sapla samanın bir an önce ayırt edilmesini istiyoruz biz. Başka bir şey istemiyoruz. Biz kimseden ekstra bir şey de beklemiyoruz. Biz hakkımız olanı hakkımız olduğu şekilde istiyoruz. Yani biraz önce söylemiştim işte. Kimisi ineğini sattı, kimisi danasını sattı, kimisi tarlasını sattı çocuğunu okutabilmek için. İnsanlar çocuğunu okuttu, bir yerlere getirdi. Kimisi polis yaptı, kimisi asker yaptı, kimisi hukuk okuttu, kimisi öğretmen yaptı. Ama bir gecede bir KHK ile her şey alt üst oldu. Tam refleks dedik, devlet refleksi dedik, düzelecek dedik. Ama düzelmesinden ziyade her şey iç içe girdi. Aşamıyoruz şu anda. Biz de hiçbir şey aşamıyoruz. Gittiğimiz her yerde siz KHK'lısınız. Evet. Ya biz sizi tanıyoruz ama yapabileceğimiz bir şey yok. En acısı bu. En can acıtan kısmı burası. Biz sizi tanıyoruz ama yapacağımız bir şey yok. Beni tanıyorsanız sıkıntı nerede? Bizlerin kötü insan olmadığını biliyorsanız problem nerede? Problemin çözümüne odaklanmamız gerekiyor.